Gel sen elbise vereyim, gel. Gel. Bak. Ayşe sende görünüyor mu?
Git lan.
Ayşe.
Ayşe git.
Oğlum bu ne lan? Bana bir tane
Valla orospu Ayşe gitsene. Bu Ayşe erkektir ha. Fake.
Oo, bizi tecavüz eder lan.
Bu Ayşe fake'tir ha.
Çekiyor. Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
Ayşe. Bak git lan, bela mısın? Ya bak sen çık, arkandan geleceğim.
Tabii efendim.
AVM buldu.
Ne? Ne?
AVM.
Ne? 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 Ne?
Allah. Çok severim ha.
Gel.
At. Ya 4 numara siktir.
4 numara. Gel gidelim, gel gel.
Önce dikkat edin. Önünden çıkar falan. Uç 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 uç. Heh, çabuk at, çabuk at, çabuk at. Gel buraya. Gel buraya. Çabuk at.
Help!
Bak adam var. Oo. 4 numara sen boklarına gittin mi?
Ben onu kurtaracağım.
Vurulmuş gibiyim ay ay. Canım
Nerede? Kurtarma, kurtar. Kurtar, kurtar.
Lan bu Ayşe erkektir ha.
Ben de yarın askere gideceğim. Ana, ana bitirmesine izin verme, tamam mı? Bitirmesine izin verme.
Awesome. Awesome.
Ayşe de Hızır gibi maşallah her yere yetişiyor. Anlamadım.
Help! Thank you.